Bizim dijital akademi olarak farkımız dediğimiz bir nokta. Şimdi biz orada iki yol seçebilirdik. Bir tanesi sektörde her yerde ismi duyulan ajans başkanı seviyesinde kişileri çağırmaktı. Eminim onların çok ciddi katkısı olurdu. Fakat biz ondan ziyade, onlar tabii ki var konuşmacı olarak kadromuzda her zaman olacaklar. Çok değerli insanlar. Ama onun ondan ziyade bizzat ajansların içerisinde operasyon kısmında o işi yapanları tercih ediyoruz. Yani biz çünkü bir ciddi bir müfredatla bu işi yapıyoruz. Üniversitelerde yapıyoruz. Üniversiteleri tercih etmeye çalışıyoruz. Orada da aslında bir mesaj var. Yani üniversitelerde biliyorsunuz akademik bir bakış açısı vardır. Bir müfredata bağlılık vardır. Aynen dijital akademide olduğu gibi dijital akademinin akademisi de aslında oradan geliyor. Ee, biz çok ciddi bir müfredata bağlı o işi yapıyoruz. Elden geldiğince ajansların içerisinde operasyonda o işi yapanları tercih ediyoruz. Bunlar yıldız isimler olmayabilir ama işinde uzman iş, insanlar ki biz sektörün içerisinde kimin nerede olduğunu, kimin ne derece hangi konuda başarılı olduğunu az çok biliyoruz. Ve dediğim gibi eğitim kadrosunda ekseriyette bunlar var. Elbette ki yıldız isimler de konuşmacı olarak katılıyorlar, case'lerini anlatıyorlar. Ama ağırlıklı akademide, akademiye gelen kişiler böyle bir eğitim kadrosuyla karşılaşacaklar.